Merhaba, Online Falcılar Firuze kanalına hoş geldiniz. İkizler burçları ve yükselen burçları ikizler olanlar. Evet, sıra size geldi. Az önce yine mesaj geliyordu bana. İkizleri ne zaman yapacaksın, ikizleri ne zaman? İşte şimdi <laughs> yapıyoruz ikizleri de. Ee, evet, bu arada beğenileriniz için ve abonelikleriniz için çok teşekkür ederim. İlk videolarım gerçekten sizler tarafından çok beğenildi ve gerçekten biraz önce de söylediğim diğer burçlardan birinde çocuklar gibi seviniyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Hepsi sizin için bu güzel öpücüklerin. Ee, evet, bu arada bize eğer bunlar tabii burada yaptığımız açılımlar tamam özel açılımlar değil, genel açılımlar. Onun için tamamen kişi özel açılım isterseniz eğer ve on sekiz yaşından büyükseniz hemen bize servis hattımızdan ulaşabilirsiniz. sekiz yüz seksen sekiz, tabii başında sıfır var. sıfır sekiz yüz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır. Bu arada e, her zaman online olmuyor servis hattımız. Bunu kontrol ederek ararsanız daha rahat olur e, ve sitemizden bunu kontrol edebilirsiniz. Kontrol etmek için de online falcılar nokta com sitesine girip orada Firuze'ye bakarsınız. Yani benim ismimin olduğu yerde eğer yeşil ışık yanıyor ve çevrim içi görünüyorsam ya da meşgul görünüyorsam biraz bekledikten sonra sekiz yüzü tuşlayarak bana ulaşabilirsiniz. Yine yurt dışından maalesef bu numaralar aranamıyor. Azerbaycan'dan da çok ulaşmaya çalışan gerçekten e, bizi takip edenler var. Hepsine kucak dolusu sevgiler gönderiyorum e, kardeşlerimize ve onlar da eğer ulaşmak isterlerse e, onlar için de sıfır sekiz yüz elli dört yüz seksen yetmiş yedi çift sıfır nolu telefondan bize yine ulaşabilir onlar da ve bizimle ön görüşme yapabilirler. Kişiye özel açılım istiyorlarsa, bu da hep kayıyor ya. Neyse. <laughs> Kişiye özel açılım istiyorlarsa onlarla da yine bir şekilde bilgi vermeye çalışırız. Evet sevgili ikizler, hemen bugün dokuz Ocak ile on beş Ocak arası yaşayacağımız, tabii yaşamamız muhtemel olaylar hakkında birazcık bilgilendireceğim sizi. Yine olumlama kartlarımız var ve aşk melek kartlarımız var. Onun için videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Çok güzel bilgiler vereceğiz. Pazartesiden başlayacağız. Pazar gününe kadar dokuz Ocak pazartesiden on beş Ocak pazartesi pazara kadar neler yaşayacağız hemen bakıyoruz. Evet sevgili ikizler, pazartesi için ilk kartımızı açıyorum. İlk kartımız pazartesi için İkizler Burcu Nun biraz bakış açılarını değiştirmek gerekiyor. Birazcık depresyon içerisinde olabilirler. Fakat bu tamamen bakış açılarıyla alakalı bir durum. Yani eğer karşılarındaki insanlarla bu zıtlaşmalar bir şekilde biterse e, bu geçici duraklama, yani ilişkiniz içerisinde belki bir zıtlaşmadan dolayı, işte inatlaşmadan dolayı böyle bir nane molla durumlarınız olabilir belki pazartesi günü için. Ee, eğer bunları bitirebilirseniz pazartesi bunun için çok güzel, çok avantajlı bir gün olacak. Zıtlıkları bitirebilirseniz, zıtlaşmalıkları bitirebilirseniz eğer gerçekten depresyonunuz bitecek e, ve gerçekten siz daha iyi bir moda geçeceksiniz diyor ilk kartımız. Evet, şimdi hemen salı gününe geçiyoruz. Salı günü için bakalım neler varmış. Salı günü yine sevgili ikizler için e, birazcık para konularında ya da kariyerle ilgili iş hayatlarında e, karmaşalar, borçların ödenmesiyle ilgili ya da e, kredi alacaklarsa bunlarla ilgili birazcık bir ikilem, bir karşıtlık, bir karışma gibi bir durum yaşanabilir. Biraz dikkatli olmalarını öneriyorum. Evet, çarşambaya hemen geçelim. Çarşamba günü biraz sıkıcı, yorucu bir gün olabilir sizin için. Özellikle çok fazla iş yapmaktan, çok fazla çalışmaktan, e, yani bundan dolayı işte hayat bazen dengesini kaybeder. Stresle ilgili sağlık sorunlarınız olabilir. Bu arada ailevi olarak da yine çok fazla işinizle alakalı olduğunuz için şikayetler alabilirsiniz. İşte benimle ilgilenmiyorsun, beni aramıyorsun, benim mesajıma niye geç cevap veriyorsun gibi gibi durumlar yaşayabilir. Sevgili ikizler birazcık dikkat etsinler çarşamba günü sevgililerine, eşlerine ya da çevrelerindeki arkadaş ve dostluklarına, onları yıpratmamaya çalışsınlar. Perşembe günü bakalım neler olacak. Perşembe günü de e, gerçekten sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlarla bir araya gelip e, farklı fikirleri tartışabilirsiniz. E, bu farklı fikirler konusunda da eğer bir karar alınacaksa aileyle ilgili, iş hayatınızda, okul hayatınızda ya da işte duygusal hayatınızla ilgili bir karar alacaksanız e, talihlisiniz. Şu konuda talihlisiniz. Sezgileriniz e, size gitmeniz gereken yolu gösterecek. Onun için sezgilerinize güvenin sevgili ikizler. Pazartesi söyledik, salı, çarşamba, perşembe, şimdi cumadayız. Evet, hemen cuma için kartımızı açıyoruz. Cuma günü bakalım neler olacak. Cuma günü, o çok güzel, çok güzel. Ee, Bir aşk <laughs> görünüyor size Cuma günü. Eski bir aşkın yeniden canlanması da olabilir bu. E, fakat bundan siz korkuyor da olabilirsiniz. E, gerçeklerle yüzleşmek istemiyor da olabilirsiniz. Hani gerçeklerle yüzleşmek dediğimiz e, olur ya, hani eskide kalmış bir aşkınız vardır belki. İşte tekrar herkes eteğindeki taşları bir döksün. İşte herkes yine bir baştan bir oturalım, bir konuşalım. Belki bu ilişkiye ikinci bir şans verelim. Ya da beşinci, on beşinci artık. <laughs> Çünkü bu tip ilişkiler de var biliyorsunuz. E, diyebilirsiniz. Fakat bundan da korktuğunuzu görüyorum. Ya da böyle işte kısır döngü içerisinde bir ilişkiniz yoksa bile e, yeni bir yuva ya da işte yeni bir e, aşkla ilgili birazcık e, korkularınız olabilir. Çünkü aradığınız insanın tam olarak o insan olup olmadığı konusunda biraz kafanız karışabilir. Eğer aşk hayatı gönlü boş e, bir ikizler burcuysanız. E, evet, yine hangi günde kaldığımızı unutuyorum. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi gelecek. Au, en güzel gün haftanın en kutsal cumartesi. Çok severim cumartesilerini. Evet, yine cumartesi günü için e, gerçekten ailenizle ilgili mutlu bir e, durum söz konusu e, ve bu arada e, finansal olarak da e, bir takım rahatlamalar yaşayabilirsiniz eğer sıkıntılarınız varsa e, ve küçük e, böyle mutluluklarla belki aile içerisinde işte bir kestane patlatalım, mutlu olalım ya da bir cips yapalım, işte film izleyelim gibi e, güzel mutluluklar yaşayabilirsiniz. Cumartesi günü e, her şeye ikinci bir şans da verebilme durumunuz söz konusu olabilir. Yani işte birisi sizi kırmıştır e, ya da işte iş yerinizle ilgili bir probleminiz olmuştur. Artık ben burada çalışmak istemiyorum dersiniz. Ama sonra ikinci bir şans vereyim bakalım ne olacak da diyebilirsiniz. Bir şeyler için ikinci bir şans durumunuz da söz konusu olabilir cumartesi günü. Ve son güne geliyoruz. Pazar günü. Pazar günü, evet. Evet. Hayallerinizi gerçekleştirmek isteyeceğiniz bir gün olabilir. Ee, bir şeyler için gerçekten kendinizi hazır hissedebilirsiniz. E, fakat e, bununla ilgili olarak e, konu şu olabilir. Yani belli bir düzen sağlamak istiyorsunuz. Atıyorum işte aile içerisinde ya da ilişkinizde ya da işinizle alakalı. E, bu düzenin sağlanması sizin için çok önemli. Bunu takıntı haline, saplantı haline getirmiş olabilirsiniz. Bununla ilgili küçük düzenlemeler yaparak hayalinizi gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Bunun için uygun bir gün. İlla ki şunu istiyorum dediğiniz bir konu varsa özellikle onu bu pazar günü konuşabilirsiniz karşınızdaki insanlarla, işte kurumlarla gibi. Ee, bunun dışında şimdi bir de bütün burçlar olduğu gibi haftalık olumlama kartlarımızı da bir göz atalım bakalım sevgili İkizler Burcu için olumlama kartımız Ne diyecek? Olumlama kartı derken hemen onlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum size. Olumlama kartlarımızda önce bu haftanın mesajı, genel bir mesaj veriyor kartlarımız bize. Bu da bizde, bize çok önemli. Çünkü bu zaten hani genel bir yorum olduğu gibi yine de özel yorumlarınız için bize verdiğim telefon numarasından ve açıklamada yine alt tarafta açıklamada e, telefon numarasına ulaşabilirsiniz. Onlar tam noktaya isabet ederken bunlar biraz belki de e, herkese uymayabilir. Yine de aynı titreşim içerisine girelim diyorum ben. E, bu arada olumlama cümlenizi de vereceğim size. Bir hafta boyunca bu cümlenizi sizden ayna karşısında yüksek sesle aslında ben tekrarlamanızı rica ediyorum. Ama yok ben ayna karşısına geçmem, işte yüksek sesle tekrarlamam. Bana ne canım, ben deli miyim <laughs> diyor bazı danışanlar ya da arkadaşlarım da bunu söylüyorlar. Bunu ki ben bunu her zaman yapıyorum e, ve severek yapıyorum. Bana da çok faydası olduğuna inanıyorum. Yine vereceğim olumlama cümlesini de lütfen eğer ayna karşısında yüksek sesle yapmam diyorsanız bile e, içinizden buranızdan evet artık oldu bu, buna inanıyorum dediğiniz ana kadar tekrar etmenizi rica edeceğim. Hemen ilk kartımızı, ki zaten tek kart çekeceğiz. Bakalım açıyoruz. Ne diyecek bize İkizler Burcu için haftalık olarak? Aa, harika. Hayatın sana sağladığı olanakları görmezden gelme diyor kartımız bize. Neye niyet edersek o gerçekleşir. Yeter ki isteğimizde inançlı ve samimi olalım. Bu gerçekten çok önemli bence de. Ee, neye niyet ediyorsak, gerçekten istiyorsak ama gerçekten istiyorsak. Mesela bir şey isteriz. İşte ne bileyim işte ben güzel bir okul kazanmak istiyorum ya da güzel bir evlilik yapmak istiyorum deriz böyle, ama bunu yürekten istememiz gerekiyor. Yürekten istemenin enerjisi hakikaten önünde durulamaz derecede büyük ve güçlü bir enerjidir. Buna hiçbir şey karşı gelemez. E, o nedenle siz de bu hafta ne istiyorsanız yürekten isteyin. Hayatın dediği gibi kartımızın size sağladığı olanakları da görmezden gelmeyin. Samimi ve inançlı bir şekilde isteyin ama istediklerinizi diyor. Yine e, olumlama cümlenizi vereceğim. Lütfen not alın bu cümleyi. Ben başarıyı, parayı ve kazanmayı seviyorum. Yani isterseniz tam anlamıyla başarıda, parada, her şekilde kazanmada, kazançlarda sizinle birlikte olabilir. Yine aşk melek kartlarımızdan da bu hafta İkizler Burcu'nun aşk hayatına şu küçücük bir ışık tutmaya çalışalım. Dediğim gibi genel yorumlar olsa bile umarım sizi de kapsıyordur. Ama mutlaka olumlama cümlelerini tekrar edin lütfen. Yine aşk melek kartlarında da bazen açılımlarda olumlama cümleleri çıkıyor. Aşk hayatınız için eğer gerek duyduğunuzu hissederseniz bu olumlama cümlesini de tekrar etmenizde fayda var. Evet sevgili ikizler.
Sizin aşk melek kartlarınızda yalnız bir ayrılık söz konusu olabilir diyor aşk melek kartları. Bu ayrılık ama hayrınıza olacak diyor aynı zamanda. Size yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek size. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Eğer hayatınızda gerçekten bir ayrılık yaşayacak olursanız sevgili ikizler, bu dönem içerisinde dokuz on beş Şubat içerisinde bu ayrılık unutmayın ki sizin hayrınıza olacak diyor aşk melek kartlarımız. Bu arada tabii ki her e, hayırda bir şer, her şer gibi görünende de bir hayır vardır e, biliyorsunuz. O nedenle kendinizi çok da fazla yıpratmamanızı öneriyorum size. Sevgiyle kalın sevgili ikizler. Yine kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.